Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için çok güzel bir fonksiyon sorusu çözmeye çalışacağız. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar bir fonksiyonun tersinin olabilmesi için fonksiyonun birebir ve örten olması gerekir. En önemli bilgilerden bir tanesi bu. Bunu direkt sözel olarak söylemiş oldum. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bir fonksiyonun tersinin olabilmesi için fonksiyonun birebir ve örten olması gerekir. Aynı zamanda rasyonel şeklinde verilen fonksiyonların da arkadaşlar paydasının sıfır olmaması gerekir. Fonksiyonun tersinin olabilmesi, yani birebir ve örten olabilmesi için fonksiyonun arkadaşlar paydasının sıfır olmaması gerekir. Yani fx eşittir gx bölü hx şeklinde bir fonksiyon verdiği zaman arkadaşlar hx'in kesinlikle sıfırdan farklı olması gerekir. Yani paydanın sıfırdan farklı olması gerekir. Birinci bilmem gereken buydu. İkincisi ise arkadaşlar bize bir denklem verdiği zaman ax artı b eşittir sıfır denkleminde arkadaşlar eğer bu denklemin çözüm kümesinin olmamasını istiyorsanız o zaman a'nın sıfır eşit olması, b'nin de sıfırdan farklı olması gerekir. Bakın ax artı b eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesinin boş küme olmasını istiyorsanız arkadaşlar a'nın sıfır olması gerekir. B'nin de sıfırdan farklı olması gerekir. Son olarak arkadaşlar fonksiyonun tersiyle ilgili bir özellik vereceğim. Hemen şöyle bir fonksiyon yazalım. Fx eşittir ax artı b bölü cx artı d şeklinde bir fonksiyonun tersini isterse sizden f'in tersinde x arkadaşlar pay kısmındaki fonksiyonda x'in baş katsayısıyla paydadaki fonksiyondaki sabitin yerlerini değiştiriyorsunuz. Yerini değiştirirken işaretini de değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Yani f'in tersinde x eşittir eksi dx artı b bölü cx eksi a şeklinde olacaktır diyebiliriz. Şimdi bu kuralları bilmem bu soruyu çözmem için yeterli olacak. Hemen geçiyorum soruya. F eşittir R'den R'ye ve birebir ve örten olmak üzere fx eşittir mx eksi dört x artı sekiz bölü iki mx eksi altı x artı m fonksiyonu veriliyor. Buna göre f'in tersinde beş kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bu fonksiyonun birebir ve örten olabilmesi için paydasının sıfırdan farklı olması gerekir. Paydasının hiçbir zaman sıfır olmaması gerekir. Yani iki mx eksi altı x artı m eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesinin arkadaşlar boş küme olması gerekir. Bunun içinden olması gerekiyordu. Şurayı bir düzenleyelim. iki m eksi altı x artı m eşittir sıfır oldu. X'in katsayısı sıfır olacak. Yani iki m eksi altı eşittir sıfırdan m burada ne gelecektir? üç gelecektir. Bakın çözüm kümesi boş küme olmuş oldu. Yani m kesinlikle üç olacak. M'i getirip burada yerine yazarsanız eğer, hemen burası gitti zaten. Fx fonksiyonunu bulmuş olduk. Fx eşittir arkadaşlar eksi x artı sekiz bölü üç olmuş oldu. Şimdi bu fonksiyonun tersini alacağım.
F'in tersinde x'i hesaplıyorum. Arkadaşlar burada şöyle düşünün. Burada bir sıfır x var. Bakın sıfır x artı üç şeklinde düşünün. Yani pay kısmındaki fonksiyondaki x'in katsayısıyla paydaki sabitin yerini değiştireceğim. İşaretini de değiştireceğim aynı zamanda. Yani eksi üç x artı sekiz bölü bir elde etmiş olduk. Şimdi f'in tersinde neyi sormuştu bana? F'in tersinde beşi sormuştu. O da eşittir. Eksi üç çarpı beş artı sekizden eksi on beş artı sekizden ne gelecektir? Eksi yedi gelecektir diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Güzel bilgiler öğretti. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.